Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yine bir eğitim videosuyla beraberiz. Sizlerle bugün e, görmüş olduğunuz kızılötesi I R sensörü inceleyeceğiz. Bu sensörü e, bu elimde görmüş olduğunuz kumandayla kontrol edeceğiz. E, bu kumandayla bu sensörü okuttuğumuzda Arduino üzerinden led yakabiliriz veya motor döndürebiliriz. Bunun gibi çeşitli projeler yapabiliriz. Biz bugün sizlerle birlikte e, led yakacağız. Gelin isterseniz projemize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz bağlantı şemasına geçmeden önce kızılötesi sensörümüzü biraz daha yakından inceleyelim. Kızılötesi sensörümüzün veri alan kısmı şurası oluyor. Şuradan veriyi alıyor ve Arduino'ya iletiyor. Sensörümüzün üç adet bacağı bulunuyor. Ee, bir artı bacağı, bir eksi bacağı, bir de dijital verileri alan bacağı, yani verileri Arduino'ya ileten bacağı var. Bunu da dijital pine takıyoruz çünkü sıfır ve bir, e, komutunu vermesi için. E, ve bu kumandamızın da on yedi farklı fonksiyonu var. E, yani şurada on yedi tane tuşu var. Bu tuşlarla istediğimizi, istediğimiz şekilde komut verebiliyoruz. İstersek, e, bizim kullanacağımız gibi bir led yakabiliyoruz. İstersek de, e, servo motor döndürmeyi istersek servo motor döndürebiliyoruz. Gelin isterseniz şimdi bağlantı şemasına geçelim. Evet arkadaşlar, bağlantı şemasına geçmeden önce malzemelerimizi tanıyalım. Ee, bizim altı adet erkek erkek jumper kabloya, e, ve üç adet, e, dişi erkek jumper kabloya ihtiyacımız var. Bunu zaten, e, direkt, e, sensör ve kumandaya bağlamak için kullanacağız. E, iki adet ledimiz ve bir adet de, e, Arduino Nano'ya ihtiyacımız var. E, bu projemizde farklı olarak, e, sizlerle birlikte Arduino Uno değil de Arduino Nano kullandık. Arduino Nano'yla da daha, e, nasıl proje yapacağınızı öğrenebilmeniz için bu projemizde Nano kullandık. Ve bir adet de breadboard'a ihtiyacımız var. Gelin şimdi bağlantılarımıza geçelim. Öncelikle, e, kızılötesi sensörümüz ve Arduino bağlantılarımızı yapalım. Şimdi Nano'muzdan, e, breadboard'umuzun şu artı eksi kısmına bir hat alalım. Gördüğünüz gibi beş voltumuzu beş voltumuzu bir de G N D alıyoruz. G N D'mizi G N D'mizi. Burası tamam. Şimdi, e, sensörümüzün artısı ve eksisini bağlıyoruz.
Ee, şimdi de sensörümüzün e, dijital veri alacak kısmını dijital iki pinimize bağlıyoruz. Şöyle. İşte dijital iki pinimiz oluyor. Şimdi ise ledlerimizin bağlantılarını yapalım. Öncelikle ledlerimizi breadboard üzerinde herhangi bir yere yerleştiriyoruz. Artı bacağını e, kodumuzdaki dijital veriyi alacağımız kısma yerleştireceğiz. Artı bacağı bu tarafta oluyor. Şimdi eksi bacaklarını G N D'ye bağlayalım. Artı bacaklarını da şimdi gelin e, Arduino'muzdan Şimdi ledlerimizin artı bacaklarımızı da kod, kodda yazacak olduğumuz dijital pinlere yerleştirelim. Sarı ledimizin artı bacağını sekiz numaralı pine takıyoruz. Yeşil ledimizin e, artı bacağını da dokuz numaralı pine takıyoruz. Evet arkadaşlar, bağlantımız bu kadardı. Şimdi gelin birlikte kodumuzu yazalım ve deneyimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle ilk kodumuza gelelim. İlk kodumuzda e, yapmamız gereken e, tuşların tuşlara bastığımızda bize hangi kod değerlerini veriyorsa onu öğrenmekti. Bu kodumuzu şu şekilde yazıyoruz. Bu kodumuzu yazmamız için öncelikle bu kütüphaneyi yüklememiz gerekiyor. Bu kütüphaneyi isterseniz ben videonun altında da vereceğim. Ee, ama şuradan da yükleyebiliyorsunuz. Ee, aynen bu ismi kopyalayıp şuraya yapıştırdığınızda e, bu şeyimiz çıkıyor, e, bu kütüphanemiz çıkıyor. Bu kütüphaneyi kurabilmek için öncelikle arkadaşlar e, şu an güncelle diyor bana. Ben bu bunu neden güncellemedim? Çünkü Arduino'nun eski sürümü ve yeni sürümünden dolayı bazen karışıyor ve e, tuşların kodunu yanlış veriyor.
Bunun önüne geçebilmemiz için bak bunun en güncel e, hali dört nokta üç nokta bir olanı ama bende iki nokta altı nokta sıfır olanı kurulu. E, siz de buradan iki nokta altı nokta sıfırı şey yapar, e, seçerseniz, e, sürümünü seçerseniz hata almazsınız. Ama bu dört nokta üç nokta bir sürümünü ben ilk seçtiğimde hata almıştım. Yani ve sürekli F F F, e, yani beş hanenin de beşinde F F F kodu geliyordu ya da sıfır yazıyordu. Bu ko-, hataları siz de alırsanız, e, bu şekil yapmayı deney-, denerseniz, e, hatanızın düzeleceğini düşünüyorum. Onun dışında kütüphane ile ilgili bir sorunumuz çıkmıyor. Burada, e, kumandamızı, ledlerimizi, e, sarı ledimizi ve yeşil ledimizi tanıtıyoruz. Ondan sonra, e, bize şu kısım, e, bize kumandayı tanıtıyor. Sonuç alacağımızı, nasıl sonuç alacağımızı gösteriyor. Sonra aşağıda bu sarı ledimizin output, yeşil ledimizi de aynı şekilde output olarak tanıtıyoruz. Ee, bize şu kısımda, bu if kısmında tuşa bastığımızda, e, serial print ile bize, e, o tuşun kodunu söylüyor. Ve bize, e, gördüğümüz kodu da iste-, bizim diğer kodumuzda kullanmamızı sağlıyor. Bu kodumuz, e, bu şekilde. Yani bu kodumuz sayesinde tuşlarımızın kodunu öğreniyoruz. Ee, diğer bir kodumuza gelecek olursak, diğer kodumuz da şu şekilde hemen.
Evet arkadaşlar, gelin şimdi sizlerle birlikte ikinci kodumuzu inceleyelim. İkinci kodumuzda da birinci kodumuzda şu kısımlar zaten hemen hemen, e, şurası zaten ilk kodumuzda aynı. Şuraya kadar. Burada zaten gene tuşu, tuşun kodlarını öğrenebiliyoruz bu şekilde. Ee, bizim bu kodumuza eklediğimiz yer sadece e, tuşlara bastığımızda hangi komutları vereceği kısmı. O kısım da şurası oluyor. Onları da if komutuyla yapıyoruz. If komutu e, başta e, sarı ledin yanması için hangi tuşumuzu atamıştık? Sol tuşumuz, sol tuşumuzu atamıştık. Onun için sol tuşun kodunu yazıyoruz. Ve sarı ledimizi e, high yazarak e, hem yakıyoruz hem de serial print eklenen sarı led yandığı kısmını yakıyoruz. Sonra e, yeşil led için sağ tuşun kodunu yazmıştık. Onun için de sağ tuşun kodunu buraya yazıp aşağıya yeşil led e, high yazıyoruz. En sonunda hepsini söndüren komutumuz neydi? Sıfırdı. Onun için de e, sıfır tuşunun kodunu yazıyoruz şu şekilde. Sıfır tuşunun kodunu yazdıktan sonra hem sarı led hem de yeşil ledin low hale getiriyoruz e, digital write komutuyla. E, sonra da serial print'te ledler söndü yazıyoruz.
En sonunda ok tuşuyla birlikte ledlerin yanmasını istiyorduk. Onun için de e, şurada F F otuz sekiz C yedi de e, ok tuşumuzun koduydu. Onunla birlikte sarı led ve yeşil ledin ikisini birlikte high yazan komutumuzu yazıyorduk. Sonra az bir boşluk verip kodumuzu bitiriyoruz. İkinci kodumuz da bu şekildeydi. Gene şimdi kodumuzu yükleyelim ve projemize geçelim.
Evet arkadaşlar, gelin isterseniz şimdi ilk kodumuzu yükleyelim ve tuşlarımızın kodunu öğrenelim. Ekranda görmüş olduğunuz gibi ilk kodumuzu yüklüyoruz. Şimdi, e, benim bu deneyde kullanacak olduğum tuşların kodlarını öğreniyoruz öncelikle. Önce sol tuşuna basıyorum. Bazen hata verebiliyor. Şu an hatalı kod verdi. Tekrar basıyoruz. Bu da hatalı kod. E, bu doğru kodumuz. Yani burada, e, F F ile başlıyor genelde. E, beş haneli kodumuz olması lazım. Bazen bu tuşa basma süremizden dolayı hatalı kod verebiliyor. Onu doğru bulana kadar, e, şey yapalım, deneyelim. E, sonra ok tuşumuzun kodunu öğreniyoruz. Sonra sağ tuşumuz. E, bir de sıfır tuşumuzu öğrenmek istiyorum. Sıfır tuşumuzun kodu da buydu. E, ben, e, sadece bunları kullandım. E, sağa basınca, e, sağa basınca yeşil ledimizi, sola basınca sarı ledimizi, oka basınca ikisini birden yakmasını ve sıfıra basınca hepsini söndürmesini isteyeceğim kodumuzda. Ee, o yüzden ben bunları kullandım. Siz de bu diğer dediğim gibi on yedi farklı fonksiyon var. Bunlardan istediğinizi kullanabilirsiniz. İsterseniz biri, iki. Mesela birin kodunu öğrenelim. birin kodu bu. ikinin, ikinin kodu şu. üçün kodu bak hatalı verdi yine. Şu an doğrusunu verdi. Böyle diğer kodları da öğrenebilirsiniz. Evet, gelin isterseniz, e, ledlerimizi yaktığımız, e, kodumuzu yükleyelim ve deneyimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte yazmış olduğumuz ikinci kodumuzu yükleyelim. Buradan ikinci kodumuzu yüklüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kodumuz başarıyla yüklendi. Şimdi hemen deneyimize geçelim. Ee, biz, e, sağ tuşumuz, sol tuşumuz, ok tuşu ve sıfır tuşunu kullanmıştık. Hemen sizlerle şimdi deneyimize geçelim. Ee, sol, sağ tuşumuza bastığımızda gördüğünüz gibi yeşil ledimiz yandı. Hemen hepsini söndürden yeşil ledimizi söndürüyoruz. Ee, bazen algılayamayabiliyor. Ee, dikkatli basarsanız daha iyi olabilir sizin için. Sonra sol tuşumuza bastığımızda sarı ledimiz yandı. Tekrar sağ tuşumuza bastığımızda ikisi birlikte yandı. Sıfıra bastığımızda ikisi de birlikte söndü. İkisinin de birlikte yanması için ok tuşuna bastığımızda ikisi de birlikte yandı. Ve ikisi de birlikte söndü.
Görmüş olduğunuz gibi e, deneyimiz bu şekildeydi. Eğer siz de e, daha fazla led veya led yerine motor da kullanabilirdiniz. E, bu gibi farklı projeler yapabilirdiniz. E, e, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu deneyimiz de burada bitti. E, başka deneylerde görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, bugün bir eğitim videosunun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte e, kızılötesi I R sensörü inceledik. E, bu deneyde I R sensör, sensörü bu kumandayı kullanarak e, ledlerimizi yaktık. Bu deneyde anlamadığınız yerler olursa, karşılaştığınız sorunlar olursa yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, Rocktech'le kalın.